Kayıt.
Konveyör motor, vakum motor, makine start diyoruz. Dörtlü dolum yapıyor şu an. Dolum süresini buradan ayarlayabiliyoruz kendimiz.
Sen bu tarafa geç şimdi. Boş şişeleri toparla. Evet, şu an dolduruyor.
Yani dolumunu yapıyor.
EMY SARIÇAM makineden dörtlü yarı otomatik dolum makinesi.
Anlayabiliyoruz işte.
Evet. Tamamını doldurmadan, saymadan bekliyor. Hemen boş şişe varsa koyalım arkaya.
Şişeler
Hı. Bak şimdi.
geliyor.
Mesela geldi. İkinci şişeyi gördü. Burada buraya 2 yazdı.
Doldurduklarımızı buraya koyuyoruz.
Evet. 2 yazdı. Şimdi göreceğiz bak. 2 şişe daha koy. 3, 4 diye sayacak ve doluma geçecek. Boşalt. Koy buradan Enes.
3 geliyor.
3'ü gördü.
4 de buradan geliyor.
4'ü gördü.
Olduğu gibi sistem şey yapıyor.
Ve sistem otomatik olarak başladı doldurmaya. Doldurdu. Kesici açtı. Devam.